Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Doğru. Olabilir yani, en azından doğru dediğime bakmayın ama kahvenin diyabet üzerine olumlu etkilerini gösteren birçok çalışma oldu. Şimdi kahve ve tip 2 diyabete bakıyoruz. 2017 yılında bir araştırma yayınlanıyor. Araştırmada kahve içmenin tip 2 diyabet geliştirme riski azaltılabileceği bildirilirken bu araştırma Current Medical Chemistry dediğimiz yani güncel tıbbi kimya dergisinde yayınlandı. Bir defa yalnız burada araştırma yapılırken yorumlar yapıldı. Bir, acaba kahvenin içerisindeki kafein miydi etki eden, polifenoller miydi, magnezyum muydu yoksa krom muydu kan şekerini dengelemeyi sağlayan? Dolayısıyla kahveyi tek taraflı bir bileşen olarak, yani bir kahve çekirdeği ve onun tozu ve ondan elde edilmiş bir içecek gibi görmek çok doğru değil. Kahvenin içerisinde polifenoller ve bildiğimiz birçok faydası var bunların. Ama onun dışında görmüş olduğunuz gibi magnezyumu ve kromu var. Bunlar mı acaba etkiliydi? Sonra araştırmalar güncellendi, daha da geliştirildi. 1.109.272 hastanın takip edildiği büyük bir araştırma datasına ulaştık. Bu Amerikan Diyabet Birliği'nin yayınladığı Diyabet Bakımı dergisinde, tıbbi literatür dergisinde yayınlanan bir araştırmada bu hastalarda 45.335 diyabet vakasına karşılaşıldı. Kahve tüketimi doz yanıt şeklinde tip 2 diyabet riski ile ters orantılı. Yani bu insanlarda bakmışlar, görmüşler ki bir kişi ne kadar kahve içiyorsa kahve bardaklarının sayısı arttıkça aslında tip 2 diyabet riski azalıyordu. Çok ilginç. Kahve faydalı. Hem kafeinli hem de kafeinsiz kahve diyabet riskini azaltmasıyla ilişkilendirildi. O zaman baktılar ki hem kafeinli de, kafein tamamen %100 kafeinsiz olmuyor zaten ama hem kafeinli de hem kafeinsiz de aynı etki var. O zaman kahvenin içerisindeki acaba polifenol bileşikleri, yani bu antioksidan bileşikleri mi, yoksa krom muydu kan şekerini dengeleyen, yoksa magnezyum muydu? Buna birazcık bakmaya çalıştılar. Ve başka araştırmalar gündeme geldi. Başka bir araştırmada bu sefer Harvard Halk Sağlığı Okulu'nun yayınlamış olduğu ve Diabetologia dergisinde yayınlanan araştırmanın sonuçlarına göre ise bu üç grupta aslında sağlık çalışanları dahil edilmişti. Birinci grupta 30-55 yaş arası kadınlar 80.332 kişiydi. Diğer taraftan ikinci gruba baktığımızda 25-42 yaşındaki kadınlar 87.448 kişilerdi. Gruplarda üçüncüsü 40-75 yaş arası erkek 38.842 kişi dahil edildi. Bunlar gözlemsel ve anketsel çalışmalardı. Yani kısacası ankete dahil ediyorsunuz, yaşam tarzlarını takip ediyorsunuz ve takip ettiğiniz yılların sonunda bir yoruma varıyorsunuz. Bu sayede 1.663.319 hasta yılı takip edildi. Yani inanılmaz bir veriye ulaşıldı. Bu veriye baktığımızda sadece bu grupta 7.269 Diyabet vakasıyla karşılaşıldı. Bir bakmışlar ki bu araştırmada günde bir kupa, bakın burası çok önemli. Günde bir kupa 4 yıl içerisinde %11 daha az riske sebebiyet veriyordu. Yani ben her gün bir fincan içtim, her gün bir fincan içtim. 4 yıl boyunca, 4 yılın sonunda karşılaştırıldığımız zaman benim gibi kahve içmeyen kişilere göre bakıldığında %11 oranında diyabete yakalanma riskim azdı. Diğerine bakıyoruz. Günde bir kupa azaltanlarda ise %17 fazla. Yani 2 kupa içiyor, bunu 1'e indiriyorsa riski otomatikman artıyor. Dolayısıyla ilk araştırmayla neredeyse doğru orantıda bir sonuç elde ettiler. Yani dediler ki doz ilişkili olarak kahveden insanlar fayda görüyor. Ancak bir araştırma ne diyordu? Kafeinin çok bir önemi yok diyordu. Peki o zaman hangi kahveydi? Bakalım. Tabii ki bu araştırma sade kahve üzerine yapıldı. Ancak kahve deyince bugün genel kültürümüze baktığımız zaman sade kahveniz, Türk kahveniz, işte diğer tarafta sütlü, cappuccino'su, karamellisi, çikolatalısı gibi, mokası gibi birçok alternatifler var. Yalnız bunlardaki en büyük problem içerisindeki sadece kalori değil. Kaloriyi elbet bir şekilde yakabileceğinizi düşünseniz de aslında kan şekerinizi yükseltebilme kapasitesi. Biliyorsunuz ki vücudumuza hep anlatıyoruz. Karbonhidratlar, basit karbonhidratlar, yani şeker, un gibi şeyler girdiğinde kan şekerimiz çok daha hızlı bir şekilde yükseliyor. Programımızın sonunda bir deneyle size bunu gösteriyor olacağım. Ancak sade kahvede sadece 1 gram karbonhidrat var. Yani sade kahve gerçekten bizler için önemli. Kan şekerimizi yükseltiyor diyemeyiz. Hatta fazla tüketilmesi veya bir fincan ekleniyor olması riskte bir azaltmaya doğru götürdüğünü de görüyoruz. Diğer tarafta 8 gram karbonhidrat, 12 gram karbonhidrat artıyor, 52 gram artıyor, 68 gram, inanılmaz bir seviyeye doğru geliyor. Evet, bunlar oldukça önemli rakamlar. Dolayısıyla modern zamanlarda yeni tüketim alışkanlıklarımızda yine kahve de faydalı olmaktan çıkıp bizlere zarar verebilir gibi geliyor. Peki tip 2 diyabetiniz var. Acaba kahve içmek sizin için faydalı mı? Aynı etkiyi hastalıktan korunmak adına görüyoruz ama aynı etkiyi acaba hastayken görüyor muyuz? Evet, bununla ilgili yapılan çalışmalar ise kafeinin aslında vücudumuzda insülin hassasiyetini bozabileceğini gösterdi. Dolayısıyla şeker hastalığı tanınız varsa çok fazla kahve içmemenizi bu sefer yayınlar, literatürler ve tıp dünyası tavsiye ediyor. Sebebi kan şekerindeki dengesizliklere yol açması ve diyabetiniz için kullandığınız ilaçların etkisini altere etmesi, yani değiştirmesi sebebiyle.